onunla vedalaştım ve son talimatları almak üzere nezaret binasına gittim. Altı ay sonra kendimi Irak'ın Basra şehrinde buldum. Bu şehir halkının bir kısmı sünni, bir kısmı da şii idi. Bir aşiretler beldesi olan Basra'da, Arap, Fars ve biraz da Hristiyan vardı. Hayatımda ilk defa, Şii ve Farslarla orada karşılaştım söz açılmışken biraz da Şiilik ve Sünnilikten bahsedeyim. Şiiler Muhammed Aleyhisselam'ın kızı Fatıma'nın zevci ve Muhammed Aleyhisselam'ın amcasının oğlu Ali bin Ebi Talibe tabi olduklarını söylerler. Muhammed Aleyhisselam kendisinden sonra Ali'yi ve onun evladı olan on bir imamı halife tayin etmişti derler. Kanatime göre Ali'nin Hasan ve Hüseyin'in hilafeti hususunda Şiiler haklıdırlar. Zira İslam tarihinden anladığım kadarıyla Ali halife olabilecek mümtaz ve yüksek sıfatlara sahip birisiymiş. Muhammed Aleyhisselam'ın Hasan ve Hüseyin'i de halife tayin etmesini uzak bulmuyorum. Fakat şüphelendiğim şey Muhammed Aleyhisselam'ın Hüseyin'in oğlunu ve torunlarından sekizini halife tayin etmesidir. Çünkü Muhammed aleyhisselam öldüğünde Hüseyin henüz çocuktu. Bunun sekiz torununun olacağını nasıl bilmiştir? Şayet Muhammed aleyhisselam gerçekten peygamber ise Mesih'in gelecekten haber verdiği gibi Allahü Teala'nın bildirmesiyle geleceği bilmesi mümkündür. Fakat Muhammed aleyhisselamın peygamberliği biz Hristiyanlarca şüphelidir. Müslümanlar, Muhammed aleyhisselamın peygamberliğinin delili çoktur. Bunlardan biri Kur'an'dır, derler. Kur'an'ı okudum. Hakikaten çok yüce bir kitaptır. Hatta Tevrat'tan ve İncil'den daha yüksektir. Zira içinde düsturlar, nizamlar, ahlakiyat vesaire vardır. Muhammed aleyhisselam gibi, okumamış yazmamış bir zatın böyle yüce bir kitabı nasıl getirdiğine hayret ediyorum çok okumuş seyahat etmiş bir adamın dahi sahip olamadığı ahlak zeka ve bir şahsiyete nasıl malik olabilmişti